Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere yapımı çok kolay, harika ötesi bir kıyır kıyır maydanozlu poğaça tarifi vereceğim. Arkadaşlar, mayalanma derdi olmadan şipşak yapabileceğiniz nefis bir poğaça tarifi. Ben malzemelerimi hazırladım. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle yoğurma kabımızın içerisine yüz yirmi beş gram yani yarım paket oda sıcaklığında iyice yumuşamış olan margarinimizi alalım. Arkadaşlar, margarin yerine tereyağı da kullanabilirsiniz. Çok da güzel olur. Şimdi içerisine şöyle yarım orta boy çay bardağı ayçiçek yağımı döküyorum. Burada da üç yemek kaşığı yoğurdum var. Arkadaşlar böyle çok tepeleme olmasın. Şöyle sil, şu şekilde silme olacak şekilde üç yemek kaşığı yoğurdumu döktüm. Ve yumurtalarım. Yumurtalarımın bir tanesinin sarısını ayrı bir kabın içerisine ayıracağım ki poğaçalarımın üzerine sürmek için. Evet, ben hemen ellerimi yıkayıp hızlıca geliyorum. Hemen geldim. Şimdi şunu böyle kenara alayım, bu yumurta sarısını. Ve bir yemek kaşığı toz şeker katıyorum. Tuzumu ilave ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu malzemeleri elimle güzelce karıştıracağım. Burada da bir tatlı kaşığı üzüm sirkem var. Onu da içerisine katıyorum. Şöyle elimizle güzelce karıştıralım. İyice karıştırdım arkadaşlar. Şimdi içerisine elenmiş unum var. Unumu katacağım azar azar. Unumun üzerine bir paket kabartma tozu katıyorum. Ve azar azar unumu ilave ederek yumuşacık güzel bir poğaça hamuru yoğuracağım. Arkadaşlar kabartma tozlu poğaçaları çok seviyorum. Çok pratik oluyor. Çünkü mayalanma derdi olmuyor. Hemen böyle şipşak hazırlıyoruz. Çayımız demlenene kadar güzelce poğaçamız da sıcacık çıkmış oluyor fırından. Veya böyle çat kapı misafirlerimiz geldiğinde de hazırlayabiliriz. Hemen şöyle hızlıca hamurumu yoğuruyorum. Poğaça hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum. Şimdi sizlere yakından yumuşaklığını ve de kıvamını göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakın, böyle bu yumuşaklıkta böyle pamuk gibi bir hamur yoğurmanız gerekiyor. Ben hamuruma şöyle iki yüz milimlik klasik su bardaklarıyla dört su bardağı un kattım. Tabii siz yine de kontrollü bir şekilde azar azar ilave ederek şöyle şu yumuşaklıkta bir hamur yoğurun. Arkadaşlar şimdi hamurumu şu şekilde elimle tekrardan kabımın içerisine alıp açtım. Ve içerisine yarım demet ince kıydığım maydanozumu döküyorum. Maydanoz yerine dereotu da katabilirsiniz. Hangisini seviyorsanız ikisi de çok güzel oluyor. Ben bazen aynı tarifi dereotlu da yapıyorum. Bazen de maydanozlu yapıyorum. Seviyorum çünkü maydanozu. Bugün de böyle maydanozlu yapayım dedim. Tabii ki sizler için de güzel tarifini paylaşmak istedim.
Şöyle maydanozunu kattıktan sonra bir iki tur yoğuralım. Arkadaşlar bakın böyle bayağı yumuşak oldu maydanozunu kattıktan sonra. Şimdi içerisine çok az tekrardan un serpeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar avucumun içerisine aldım ve tekrardan bu şekilde hamuruma serptim. Hamurumu güzel toparlayabilmek için şöyle tekrardan yoğuruyorum. Evet, hamurumun son halini böyle yakından göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakar mısınız? O kadar güzel bir hamur oluyor ki. Şimdi hemen hamurumdan şöyle cevizden bir parça büyük bir top aldım ve şu şekilde tezgahımın üzerinde yuvarlıyorum ve daha sonra şu elimizin yan kısmıyla şöyle bastıralım ve burada beyaz peynirim var. Peynirinizin tuz oranına göre, damak zevkinize göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Benim peynirim tuzluydu. Hiç tuz ilave etmedim içerisine. Şöyle bir tatlı kaşığıyla alıyorum ve tam ortasına gelecek şekilde şu şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra bu şekilde kapatıyorum. İşte bu kadar. Bakar mısınız arkadaşlar? Maydanozlu poğaçam şu anda hazır ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine diziyorum. Şimdi ben poğaçalarıma bu şekli verip tepsimin içerisine dizeceğim. Poğaçalarıma şekillerini verdim. Bitti. Arkadaşlar bakar mısınız? Pek de bereketli bir tepsi dolusu maydanozlu poğaçam oldu. Şimdi şöyle hemen yumurta sarısını bu şekilde karıştırıyorum fırçamla. Daha sonra poğaçalarımın üzerine gelecek şekilde sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra arkadaşlar üzerine susam serpeceğim. Dilerseniz susam çörek otu karışık da serpebilirsiniz. Veya hiçbir şey bile serpmeden direkt fırına atabilirsiniz. Ben şimdi yumurta sarısını süreceğim. Daha sonra susamını serptikten sonra önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırına atacağım. Fırında da altı üstü güzelce kızarınca çıkartıp nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, maydanozlu poğaçalarım pişti. Şimdi fırından çıkarma zamanı. Aman da maşallah arkadaşlar, bakar mısınız şunların güzelliğine? Şöyle bırakayım. Arkadaşlar poğaçalarım benim fırınımda tam olarak kırk dakikada çok güzel bir şekilde şöyle altı üstü çok güzel bir şekilde piştiler. Tabi bu fırın süresi fırından fırına değişiklik gösterebilir. Poğaçalarınızın altı üstü bu şekilde nar gibi kızarınca fırından çıkarın. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.